Evet, abine sütünü yaptım oğlum ben. Sen uyurken abine yaptım.
Üstelik bu mahallede.
Hayır Hasan abi, şimdi Tuğrul Çınar'ı lütfen. Tamam bırak Tuğrul Çınar'ı içireyim, ben sana yapayım. Tamam. Al oğlum Tuğrul Çınar. Tuğrul Çınar bak bakayım kıvamı nasıl olmuş.
Taşırız canım.
Nasıl Tuğrul Çınar kıvamı?
Ben bunu götürebilirsem var ya.
Bak bakayım nasıl, iyi mi oğlum?
Hay ağzımın.
İyi, afiyet olsun. Tuğrul Çınar daha büyümemiş.
Ezmesin arkadaşlar. Kızım.
Arkadaşlar biberon kullanıyor.
Yavrum. Neden böyle yapıyorsun?
Sütünü içiyor da abisi gibi.
Otur gelseydi, seni tutabildiysem otursan buraya gel.
Öğle arasında kalktığı zaman bunlar sütünü içerler.
Yo, hayatta. Niyeti yok. Gel kızım, gel. Gel.
Sonra güne koştura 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 bir olurlar, yorulurlar.
Öyle yapıyorsun. Tamam yavrum. Problem yok. Bana gel. Bineceğiz.
Tuğrul Çınar, sen sütü çok mu seviyorsun? Evet, biz biberonumuzla içiyoruz sütü.
Allah rızası için ben bunu nasıl götüreceğim ya? Arkadaş, elime aldığım an düşüyor.
Sütçümüz getiriyor sütümüzü, anneleri kaynatıyor.
Gel kızım. Tamam. İçeriye. Ha. Ha. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Onlara günlük taze ılık böyle ısıtıyor, hafif ılık.
Tamam. Sıkıntı yok. Bunu yere atacak. Aşağıdan şasisi. O yani
Sonra veriyor. Tuğrul Çınar severek içiyor değil mi Tuğrul Çınar?
Yok oğlum. Oturtamayacağız bu hayvanı.
Abisi gibi Tuğrul Çınar da sütü seviyor.
Ve geldik. Tamam.
Çabuk büyüyecek.
Sakin ol kızım. Sakin ol. Tamam.
Büyüdükten sonra ne yapacaksın oğlum sen?
Yok. İçeride titriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Okula gideceksin değil mi oğlum?
Yani arabadan dolayı titriyor. Tamam kızım. Gel. Canım içeride gördüğünüz gibi sağlıklı.
Kıvamı iyi olmuş. Tuğrul Çınar hoşuna gitti.
Gel buraya.
Yavaş yavaş iç oğlum.
Tamam ya, iyisin değil mi?
Yavaş yavaş.
İyisin iyisin.
Acele etme.
Aa, kalk bakayım. Şşt. Yok canım, iyisin. Bayılmışsın.
Benim oğlum büyümüş de biberonunu kullanıyor.
Tabii canım. Ne olacak ki? Gel. Gel kızım.
Oğlum artık bu biberonları bırakmanız gerekecek.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Bardakta içeceksiniz sütünüzü.
Gel. Seni alana kadar canım çıktı. Gel.
Alıştırmam gerek sizi benim yavaş yavaş bardağa.
Çap.
Tuğrul Çınar.
Kokuyu alıyor musun Çap?
Hiç ilgilenmiyor bile benimle.
Ha?
Oralı bile olmuyor.
Bak sana kimi getirdim ulan var ya. GPS düşmanı gibi yemin ediyorum.
Abisi. Abisi TV'de abisine bakıyor.
Hemen anladı. Çap.
Yavaş oğlum.
Bak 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 kim geldi, gel buraya. Ulan orada ne saklıyorsun? Namussuz ha, vallahi geliyor.
Ay sen ne kadar acıkmışsın.
Gel kızım. Allah rızası için beni titriyor.